Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizde yine ilginç bir materyal var. Bisiklet İnisiyatifi diye bir oluşumun web sitesi.
Evet.
Odak noktamız da Kuşadası, Güzelçamlı'da tam da okul ara tatiline denk getirilen bir bisiklet kampı.
Hı hı.
Yani amacımız şu, bu tanıtım sayfası ne anlatıyor, ne vaat ediyor, kimleri hedefliyor olabilir ve tabii neden kendilerini bir tatilden çok daha fazlası diye pazarlıyorlar, bunu anlamaya çalışacağız.
Güzel bir nokta.
Yani Güzelçamlı'da Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın hemen dibinde, belirli bir zamanda ara tatilde bir etkinlik var önümüzde.
Evet ve C D'yi açar açmaz şey, oldukça iddialı ifadelerle karşılaşıyoruz aslında.
Mesela?
Ekranlardan uzaklaşma, aktif tatil. Bunlar zaten hani günümüzün popüler kavramları ama hemen başa koymuşlar.
Evet, dikkat çekici.
Ve sadece bir aktivite değil, hayat boyu sürecek bir tutkunun kapılarını aralama gibi e, büyük bir vaatle giriyorlar konuya.
Oo, iddialıymış gerçekten.
Bisiklet İnisiyatifi diyor ki, katılımcılar kamptan sadece dinlenmiş olarak ayrılmayacak, yeni beceriler, yeni dostluklar, hatta özgüvenleri tazelenmiş olarak dönecekler. Yani bu standart bir tatil paketinden çok daha farklı bir beklenti yaratıyor açıkçası.
Kesinlikle bu dönüşüm vaadi ilginç. Özellikle şey diyorlar, daha önceki kamplarımızdan dönen katılımcılarımızın yüzündeki gülümseme ve memnuniyet en büyük kanıtıdır gibi bir cümle var.
Hı hı.
Sanki böyle sosyal kanıtla iddialarını güçlendirmeye çalışıyorlar gibi. Peki e, bu yüksek beklentileri nasıl karşılamayı planlıyorlar acaba? Yani kaynak metin ne diyor bu konuda?
Kendilerini çok net bir şekilde alışılagelmiş pasif tatil anlayışından uzak diye konumlandırıyorlar.
Evet.
Bu sadece hadi bisiklete binelim değil aslında. Alt metin şu: size aktivite satmıyoruz sadece. Bir gelişim süreci, bir deneyim, hatta belki bir kimlik vaat ediyoruz.
Hmm.
Aktif öğrenme vurgusu, fiziksel ve zihinsel gelişim, bir de geçmiş katılımcı memnuniyetini referans göstermeleri, bütün bunlar hani sıradan bir hizmet satışından daha derin, daha kalıcı bir etki iddiası taşıyor. Bu da günümüzde özellikle deneyim odaklı tüketimde e, oldukça akıllıca bir yaklaşım olabilir.
Anlıyorum. Peki bu dönüşüm vaat eden kamp kimlere açık? Yani sitede yediden yetmişe herkese kucaklıyoruz gibi çok geniş bir ifade var.
Evet, o biraz iddialı duruyor.
Yani bu kadar farklı yaş ve deneyim seviyesine aynı anda nasıl hitap edecekler? Gelin şuna bakalım mesela. Hiç bisiklet sürmemiş biri, denge sorunu yaşayan ya da ya bu yaştan sonra öğrenemem diyenler. Onlara ne sunuyorlar? Somut olarak ne diyorlar?
Kaynak metin bu grup için oldukça net aslında. Güvenli bir ortam vurgusu var bir kere. Bu önemli, özellikle yetişkin başlangıç seviyesindekilerin çekincesi oluyor ya hani, düşme korkusu, mahcup olma endişesi falan.
Doğru.
Bunu gidermeye yönelik bir güvence veriyorlar. Sonra adım adım denge çalışmaları ve temel sürüş teknikleri öğretme sözü var. İlginç olan sadece mekanik beceri değil, aynı zamanda bisiklet üzerindeki algı ve refleksleri geliştirme hedefinden de bahsediyorlar.
Yani sadece sürmeyi değil, bisikletle bütünleşmeyi öğretiyorlar gibi bir iddia.
Aynen öyle. Ve tabii o meşhur kısa sürede kendi gücüyle pedal çevirmenin getirdiği özgürlük ve başarı hissi. Bu da motivasyon için güçlü bir duygusal kanca tabii.
Peki bu adım adım yaklaşım ne kadar gerçekçi? Yani hiç denge kuramayan bir yetişkin birkaç günlük kampta gerçekten de öyle özgürce sürecek seviyeye gelebilir mi? Kaynakta bir zaman çizelgesi, bir başarı oranı falan var mı? Yoksa bu daha çok motivasyonel bir dil mi?
Şey, e, kaynak metin bir tanıtım materyali olduğu için doğal olarak öyle spesifik başarı oranı ya da garanti bir zaman çizelgesi sunmuyor. Bu daha çok potansiyel katılımcıyı cesaretlendiren bir dil.
Anladım.
Ama güvenli ortam ve adım adım vurgusu bir pedagojik yaklaşımları olduğunu düşündürüyor. Başarı tabii kişiden kişiye değişir ama önemli olan öğrenme sürecini destekleyen bir atmosfer ve bir yöntem vaadi. Bisiklet öğrenmenin psikolojik bir eşiği de var ya hani, bu vaatler sanki o eşiği aşmaya yardım etmeye hedefliyor.
Anladım. Peki ya diğer uç, yani bisiklete zaten hakim olanlar, daha fazlasını arayan deneyimli sürücüler için ne var menüde? E, onları bu kampa ne çeker?
Deneyimli sürücüler için vaatler daha teknik, daha performans odaklı. Becerilerini profesyonel seviyeye taşımak gibi iddialı bir hedef koymuşlar mesela.
Oo.
Eğitimler arasında yokuş çıkış iniş teknikleri, vites fren kullanımı, hem de hassas ve duruma uygun kullanım diyorlar. Grup içinde güvenli sürüş dinamikleri, trafikte ya da kalabalıkta etkili manevra kabiliyeti gibi konular var. Yani amaç sadece sürmek değil, iyi sürmek, daha verimli, daha güvenli, daha keyifli sürmek.
Ve sanırım burada lokasyonun özellikleri de devreye giriyor, değil mi? Sitede şey diyor, Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın zorlu ve büyüleyici parkurları kendinizi test etmeniz için sizi bekliyor. Bu onlara bir meydan okuma gibi sanki.
Kesinlikle. Bu kampın sadece eğitim odaklı olmadığını, aynı zamanda öğrendiklerini hemen uygulama, hatta sınırları zorlama fırsatı sunduğunu gösteriyor.
Evet.
Deneyimli bir sürücü için yeni bir teknik öğrenmek kadar o tekniği gerçekten işe yaradığı hani zorlu bir arazide denemek de önemlidir.
Milli Park'ın hem doğal güzelliği hem de potansiyel zorlukları bu grup için bayağı çekici bir unsur olarak kullanılmış, monotonlaşmış sürüş rutinlerine bir heyecan, bir amaç katabilir bu.
Peki ya aileler? Şimdi ailelerin tatil beklentileri de çok değişti. Sadece dinlenmek değil, birlikte kaliteli zaman geçirmek, çocukların yeni şeyler öğrenmesi falan. Bu kamp ailelere, çocuklara ne vaat ediyor? Özel bir şey var mı onlar için?
Kaynak metin aileler için hem eğitici hem de eğlenceli bir tatil formülünü vurguluyor. Çocukların doğayla iç içe güvenli bir alanda bisiklet öğrenmesi temel vaat ama bence daha önemlisi ebeveynlerin de bu sürece dahil olabilmesi.
Hı hı.
Çocuğunuzla yan yana pedal çevirme, birlikte doğayı keşfetme, bu tür ifadeler paylaşılan anılar, ortak deneyimler üzerinden güçlü aile bağları kurma fikrine odaklanıyor. Bir de kamp ateşi var tabii akşamları, o da bu bağları kuvvetlendirecek bir sosyal unsur olarak sunuluyor.
Çocuklar için sadece eğlence mi var peki yoksa daha uzun vadeli hedefler de var mı?
Evet, ona da değinmişler. Bisiklet eğitiminin çocuklarda trafik bilincini artıracağı ve onlara ömür boyu sürecek sağlıklı bir alışkanlık kazandıracağı iddia ediliyor. Bu ebeveynler için önemli bir katma değer olabilir.
Tabii.
Yani tatil sadece anlık bir keyif değil, aynı zamanda çocuğun gelişimine bir yatırım gibi konumlandırılıyor. Özellikle o ekranlardan uzaklaşma vurgusuyla birleşince, dijital çağın getirdiği hareketsizlik ve doğadan kopukluğa bir alternatif sunma çabası çok net görülüyor.
Tüm bu deneyimin geçtiği yer Güzelçamlı. Sadece bir fon mu bu yoksa deneyime aktif olarak katkı sağlıyor mu? Lokasyonu nasıl anlatıyorlar?
Güzelçamlı, metinde sadece bir adres olarak geçmiyor kesinlikle. Deneyimin kalitesini arttıran temel bir bileşen olarak sunuluyor. Temiz havası, sakin atmosferi, özellikle yanı başındaki Direk Yarımadası Milli Parkı'nın sunduğu o müthiş doğal güzellikler, hatta Antik Yonya'nın önemli merkezlerinden Panyonion'a ev sahipliği yapması gibi tarihi referanslar da vurgulanıyor.
Hı hı.
Yani kamp katılımcılara sadece bisiklet sürmeyi değil, aynı zamanda Ege'nin o özel doğasıyla, tarihiyle iç içe olma fırsatını da vaat ediyor.
Yani o öğleden sonraki deneyim turları sadece kondisyon denemesi değil, aynı zamanda bir keşif gezisi gibi. Kültürel bir keşif yolculuğu diyorlar ya, onu mu kastediyorlar?
Aynen öyle. Bu yaklaşım fiziksel aktiviteyi entelektüel ve duygusal bir zenginleşmeyle birleştiriyor. Sadece pedal çevirmiyorsun, belki antik kalıntıların yanından geçiyorsun, belki Milli Park'ın eşsiz bitki örtüsünü görüyorsun, belki sadece Ege'nin o meşhur meltemini hissediyorsun.
Evet.
Bu tür çok katmanlı deneyimler hem öğrenmeyi daha kalıcı hale getirebilir hem de tatilden alınan keyfi arttırabilir. Hani bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu aslında deneyimsel öğrenmenin gücünü kullanmak demek. Yaparak, yaşayarak, hissederek öğrenmek, sadece okuyarak ya da dinleyerek öğrenmekten çok daha etkili olabilir.
Doğru.
Bir de tabii İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerden ulaşımın göreceli kolaylığı da pratik bir avantaj olarak belirtilmiş.
Peki, bir katılımcının tipik bir günü nasıl geçiyor bu kampta? Program akışı nasıl? Esneklik var mı? Yoksa böyle katı bir program mı var?
Kaynak oldukça yapılandırılmış bir günlük program sunuyor aslında. Sabah onda başlayıp on üçe kadar bisiklet eğitimleri var. Bu herhalde daha çok teknik becerilere odaklanan kısım.
Tamam.
Sonra on üç on dört arası bir saatlik serbest zaman ve yemek molası. Öğleden sonra ise on dörtten on sekize kadar hem sabah öğrenilen ileri sürüş tekniklerinin uygulaması yapılıyor hem de seviyelere göre ayrılmış deneyim turları düzenleniyor.
He, o seviyelere göre ayrılmış olması önemli bence. Herkes aynı turu yapmak zorunda kalmıyor yani.
Evet evet bu detayı özellikle belirtmişler. Üç farklı seviye tanımlanmış. Kolay parkur olarak Davutlar Sahil Bisiklet Yolu, orta zorlukta Dilek Yarımadası Milli Parkı içindeki rotalar ve ileri seviye içinde Panionion Antik Kenti çevresiyle dağ yolları.
Güzel.
Bu farklı kondisyon ve beceri seviyesindeki katılımcıların hem kendi sınırlarını zorlamadan keyif alabileceği hem de gelişim gösterebileceği anlamına geliyor. Hani kimsenin geride kalmaması ya da sıkılmaması hedeflenmiş gibi duruyor.
Gün bitince peki, herkes odasına mı çekiliyor yoksa akşamları da bir şeyler var mı?
Akşamları da sosyal bir program öngörülmüş. Saat on dokuzdan yirmi üçe kadar kamp ateşi etrafında bir buluşma planlanmış.
Aa, güzelmiş.
Burada günün değerlendirilmesi, belki teorik bilgilerin paylaşılması ya da pekiştirilmesi ve eğlence olduğu belirtiliyor. Bu da hem günün yorgunluğunu atmak, hem diğer katılımcılarla kaynaşmak, hem de eğitmenlerle daha rahat bir ortamda sohbet etmek için bir fırsat sunuyor olabilir. Yani kamp deneyimi sadece bisikletten ibaret değil, sosyal bir boyutu da var.
Peki ya esneklik? Yani illa bütün kamp süresince orada olmak zorunda mı herkes?
Hayır, o konuda net bir esneklik var. Kaynakta tüm kampa katılma zorunluluğu olmadığını, katılımcıların diledikleri günleri seçebileceklerini belirtiyorlar.
Hmm, bu iyiymiş.
Bu özellikle ara tatil gibi zamanın kısıtlı olduğu veya başka planlarında olduğu durumlar için önemli bir avantaj tabii. Belki sadece hafta sonunu değerlendirmek isteyenler veya programın sadece belli bir kısmına ilgi duyanlar için cazip olabilir. Katılımı kolaylaştıran pratik bir detay bu.
Şimdi gelelim işin e, belki de en merak edilen kısmına. Maliyet ve karşılığında ne alınıyor? Bu deneyimin bedeli ne kadar ve bu fiyata neler dahil?
Kaynak, kampın temel faydalarını işte bedensel gelişim, zihinsel rahatlama, yeni bir hobi veya tutku kazanma, mevcut becerileri geliştirme olarak özetliyor. Pratik detaylara bakarsak, konaklama konusunda direkt bir hizmet sunmuyorlar ama öneri yapıyorlar.
Nasıl yani?
Ekonomik seçenek olarak bölgedeki ev pansiyonlarını, daha konforlu bir alternatif olarak da otelleri işaret ediyorlar.
Kampın süresi konusunda dediğimiz gibi esnekler. Üç günlük bir temel programdan bahsediliyor. Ama ara tatilin tamamını kapsayacak şekilde yani sekiz on altı Kasım arası uzatma imkanı da var. Maliyet ise günlük bin T L olarak belirtilmiş.
Günlük bin T L. Peki bu fiyata tam olarak ne dahil? Yani katılımcının cebinden başka ne gibi harcamalar çıkacak?
Dahil olan hizmetler oldukça net sıralanmış. Katılımcının seviyesine uygun bisiklet, bu önemli çünkü kendi bisikletini taşıma ya da alma derdi yok.
Evet, o büyük kolaylık.
Saat sınırlaması olmaksızın bisiklet eğitimi ve rehberlik hizmeti, öğleden sonraki seviyeye uygun deneyim turları ve akşamki kamp ateşi etkinliği eğlencesi.
Tamam.
Dahil olmayanlarsa katılımcının kampa ulaşımı ve kamp süresince yeme içme masrafları, bunları katılımcının kendisi karşılıyor.
Anladım. Bir de e, şeyden bahsediliyor, kontenjan sınırlıymış. Bunun sebebi ne olarak açıklanmış ve bu durum hani potansiyel katılımcı için ne ifade ediyor olabilir?
Evet, sınırlı kontenjan vurgusu var ve gerekçe olarak her katılımcıyla daha yakından ilgilenme ve en verimli eğitimi sunma hedefi gösteriliyor. Bu aslında bir kalite vaadi.
Hı hı.
Kitlesel bir etkinlik değil de daha butik, daha kişiye özel bir deneyim sunduklarını ima ediyorlar. Eğer aranan şey kalabalıklar içinde kaybolmak değil de gerçekten birebir ilgi görmek ve somut bir beceri kazanmaksa bu sınırlı kontenjan ve buna bağlı fiyatlandırma mantıklı gelebilir tabii.
Kaynağın son bölümünde de oldukça doğrudan bir çağrı var. Bir de başvuranlarla iletişime geçip tüm taleplere göre kişiye özel alternatifler sunulacağı belirtilmiş. Bu da yine o kişiselleştirme vurgusunu pekiştiriyor. Ve kapanışı da bayağı vurucu bir sloganla yapmışlar. Unutmayın, bisiklet sürmek sadece kaslarınızı değil, ruhunuzu da güçlendirir.
Hı hı. Peki, tüm bu bilgiler ışığında bu teklifi nasıl değerlendirmeli? Sanırım bu noktada sözü size, yani bizi dinleyenlere bırakmak en doğrusu. Sizin tatil anlayışınız, beklentileriniz bu kampın vaatleriyle ne kadar örtüşüyor acaba?
Evet, tam olarak öyle. Biz burada kaynağın bize sunduklarını hani didik didik ettik diyelim. İddiaları, argümanları inceledik. Ama son karar her zaman olduğu gibi sizin kişisel tercihlerinize, önceliklerinize kalıyor.
O halde bu detaylı incelememizi bir toparlayalım isterseniz. Karşımızda Kuşadası, Güzelçamlı'da doğayı, tarihi ve fiziksel aktiviteyi bir araya getiren bir bisiklet kampı teklifi duruyor.
Evet, başlangıç seviyesinden deneyimli sürücülere, bireylerden ailelere kadar geniş bir kitleye hitap etme iddiasında. Esnek katılım seçenekleri sunuyor ve özellikle bisiklet sürme becerisini kazandırmaya veya geliştirmeye odaklanıyor.
Hı hı.
Ekipman temini, eğitim, rehberli turlar ve sosyal etkinlikler pakete dahil. Ulaşım ve yeme içme hariç günlük bir maliyeti var ve sınırlı kontenjanla daha kişisel bir deneyim vaat ediyorlar.
Bize bu yolculukta eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kapanışta ben de kaynağın doğrudan söylemediği ama hani akla getirdiği bir düşünceyi paylaşmak isterim. Bu tür aktif, beceri odaklı, doğa ve kültürle iç içe tatil modelleri, acaba geleneksel tatil anlayışının, mesela her şey dahil sistemlerin veya sadece dinlenmeye odaklı konaklamaların bir alternatifi olarak giderek daha fazla mı önem kazanıyor?
İlginç bir nokta.
Özellikle pandemi sonrası dönemde belki insanlar daha anlamlı, daha öğretici, kendilerine bir şeyler katan deneyimler arıyorlar, değil mi? Ya da şunu düşünelim, fiziksel bir çabayı, mesela tarihi bir rotada pedal çevirirken yorulmayı, aktif bir öğrenme süreciyle yeni bir beceri kazanmak, tarihi bir yeri tanımak, birleştirmek, bu acaba bilgiyi pasif olarak almaktan, yani bir müzeyi gezmekten veya bir kitap okumaktan daha mı kalıcı kılıyor?
Olabilir. Deneyimleyerek öğrenmek.
Aynen. Bu tür deneyimsel öğrenme sadece bilgiyi değil, belki özgüveni, başarma hissini de pekiştiriyor olabilir. Bu kamp özelinde bir iddia değil belki ama genel bir eğilim olarak üzerine düşünmeye değer bence.
Evet.
Sizi de şu soruyu bırakalım o zaman. Siz bir tatilden, bir moladan tam olarak ne bekliyorsunuz? Sadece pasif bir dinlenme mi? Yoksa sizi hem bedenen hem de zihnen harekete geçirecek, belki biraz da zorlayacak ama sonunda yeni bir sizle tanıştıracak aktif bir deneyim mi size daha çekici geliyor?